Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wildcraft'ın yeni bir bölümüne tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar en son oyunu bırakmıştım. Ama Wildcraft'a şimdi tekrar geri döndüm üç yüz aboneyle. Hemen başlayalım. Arkadaşlar oyunu bırakıyorum adlı videoda arkadaşlar bir sürü kişinin üzüldüğünü gördüm ben Wildcraft'ı bırakıyorum diye. Ve ee, bir şans daha vereyim dedim. İnşallah yapmazlarsa tabii, son bir şans daha verdim. Bir daha yaparlarsa tabii bırakacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada Wildcraft'ı çekme amacım e, oyuna gelen yeni bir boss'muş arkadaşlar. Yani şimdi Avustralya'ya yeni bir tane boss gelmiş. Bunu e, Z-Simper'dan öğrendim. Yani Z-Simper arkadaşlar bir tane takipçim. Ondan öğrendim. Bugün yeni gelen boss'u öldüreceğim. Amacım bu videoda. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada oyuna dönmememin şerefine e, abone olur musunuz? üç yüz abone olalım hadi. dört yüz abone olalım. Şu andaki hedefim dört yüz abone olmak. Arkadaşlar çok fazla üzülen insan olduğunu gördüm e, o videomda. Ben de dedim ki bence son bir şans daha vereyim bunlara ya. Çünkü arkadaşlar o kadar emeğim var. Şimdi emeklerimi geride mi bırakacağım diye düşündüm. Ben de çok üzüldüm. Yapmamaya başladıklarını görünce de oyuna döneyim dedim. Ara sıra Wildcraft videosu da atacağım. Arkadaşlar o boss'un şurada bir yerde olduğunu e, görmüştüm. Yani öyle göstermişti. Bu gizli bir boss mu bu arada anlamadım. Şöyle şeyden bakacağım. Şuranın içinde. He, gözükmüyorsa o zaman gizli bir boss'muş demek ki. İşte yeni bir tane gizli boss gelmiş ve şu dağın içinde olduğunu söyleniyor. Görmüştüm ben de. Bir tane tarantula gibi bir şey. Neyse yakından bakacağım. Belki yanlış da hatırlıyor olabilirim. Dağın bir yerinden giriyorsun içine, orada e, tarantula boss'la karşılaşıyorsun. Nereden giriliyordu? Bak buralarda bir yerde giriliyordu o kısmı. Burası falan mı ya? Neresiydi orası? Nereden giriliyor? Bak şöyle köşelerden falan giriliyordu. Yani ben öyle görmüştüm. Neyse her yerini böyle bir arayacağım şu dağın. Şöyle köşelerden falan giriliyordu. Şurası mı acaba? Of, özlemişim ya oynamayı. Bıraktığımdan beri. Burası galiba. Dur bakayım. Aa. Her yerine bakacağım. Şöyle şuradan mı giriliyordu? Yo. Ya bak bu dağın içinde olduğunu biliyorum. Ama nereden giriliyordu yani onu unuttum. Hmm. Bak şöyle bir yerden giriliyordu. Neyse bulurum ben. Bulurum. Her yerine böyle baktığım sürece bulabilirim.
Şuranın içinde bir tane boss varmış da. Nerede lan bu? Giriş yeri de yok ki hiçbir yerde. Herkeste vardı o boss, bende mi yok acaba? Dur. Her yere bakacağım, dur her yere. Köşelerde oluyordu genelde. Dur bakayım. Şöyle bir yerden mi giriliyordu? Aha. Dur bakayım, buradan mı acaba? Yo, buradan da girilmiyor. Bulacağım bulacağım. Gizli bir boss olduğu için bulamıyorum şu an. Ya bak şu şöyle köşelerin olduğu bir yerden giriyordu, giriliyordu. Bende mi yok ya? Anlamadım. Şuradan mı giriliyor acaba? Dur bakayım. Ya bak şöyle bir yerden giriliyordu işte. Bu oraya çıktıysa oradan mı giriliyor acaba? Oğlum bak gizli bir boss olduğu için bulamıyorum hayvanı. Gizli bir boss çünkü. Nerede ya bu? <gasps> Buldum. Evet. Buldum buldum. Tamam. Buldum buldum. Bir tarantula gibi bir şey. Oha. Bunlar bu kadar. Bir ismine bakacağım boss'un. Neymiş acaba adı? Arkadaşlar adına baktım. Adı zehirli örümcekmiş bunun. Nasıl bir şey ki? Yani ne bileyim, sesi falan nasıl, bak her yerde ağlarla kaplamış. Oğlum kocaman bir tarantula bu bildiğin. Arkadaşlar bu arada oyunu gene bırakacağım. Sadece e, yeni bir tane boss geldiği için onun videosunu çekiyorum. Aa. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim ki? Oha oğlum bayağı canı var lan bunun. Oğlum kaçınıldı. Sabahtan akşama kadar keseceğim bunu kesin şimdi. Ayakla hızlı ölüyormuş, tamam. Arkadaşlar başınız dönüyorsa ileriye sarabilirsiniz videoyu.
İzlemek istiyorsanız da normal izleyebilirsiniz. Fark, ben bir şey demem. Siz bilirsiniz. Oho, daha yüz bin canı var. yüz binlere doğru indiriyorum canını şu an. Çok güçlü bir şey bu, çok güçlü. Dev bir tarantula yani bu. Arkadaşlar e, bu arada oyuna geri dönmemin sebebi bu örümcek. Bu böcüğü yedikten sonra e, bu kara böcüğü yedikten sonra arkadaşlar e, tekrar bırakacağım oyunu. Yani ben hala e, şüpheleniyorum yani bu takipçilerimden, beni zorbalayan takipçilerimden. O yüzden bu kara böcüğü yedikten sonra e, tekrar bırakacağım oyunu. Sadece bu böcük geldi diye e, videosunu çekiyorum şu an. Acaba kaç e, T L verecek? Yani kaç jeton verecek çok merak ediyorum. Az kaldı yalnız, ne ölmez bir böcükmüş bu ya. Böcük dediğin üzerine bastığında direkt ölür ki bu kocaman bir şey daha doğrusu ölmez ki hemen. yüz doksan beş seviyeli ama öldürebilirim ben onu rahatça.
Hadi az kaldı. Bayağı indirdim canını ha bunun. Ne ara o kadar canı gitti ya bunun. Resmen pirana gibi saldırıyorlar. Tak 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 tak. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi. Hadi. Az kaldı. <laughs> Hadi. Çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Ölmeyeceğim. Vallahi ölmeyeceğim ve bunu da öldüreceğim. Vallahi. Çok heyecanlandım ha bak şu an. üç bin. Hadi. bin. Aa. Birazcık da kendim saldıracağım. Yes.
Yalnız ne garip bir şeymiş. Ay tipe bak şunun. Of, otuz bin tane jetonum oldu abi, çok gü- güzel. İlk defa öldürüp yiyorum bu arada. Çünkü tabii yeni geldi. Güncelleme gelince ortaya çıktı bu. Of. Arkadaşlar bu arada ben önceden tahmin etmiştim bu arada. Bu dağın içine bu e, bir tane boss'un spawnlanacağını e, daha önceden tahmin etmiştim. Çünkü öyle bir dağa benziyordu bu. O yüzden zaten e, buraya gizli bir boss'un geleceğini zaten tahmin etmiştim ben. Önceden tahmin etmiştim. Of. Acaba mistik falan bir şeyler verecek mi bunu öldürdüm diye? Yani bilmiyorum, belki vermeye de bilir ama. Arkadaşlar bu arada e, oyuna e, yani bu oyuna videosu çektim diye size heveslenmeyin. E, ben gene e, oyunu bırakacağım. Sadece bu böcük var diye e, videosunu çektim. Şunu da yiyeyim. Öldürdüm ya. Eve gidelim. Artık böcük burada yok. Hemen şöyle Wild Pass'tan e, bir şeyler yapalım. Aa dur. Bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şunu hemen açalım. Şunları. Oo güzel. Tamamdır. Şimdi reklam verebilir, o yüzden durduracağım videoyu. Şu sandığı e, hediye kutusunu da açacağım bu arada. Arkadaşlar bu arada reklam vermedi, boşu boşuna durdurdum. Hemen. Oo güzel.
Hadi bakalım. Güçlendirelim şunları da. Şöyle. Bir güzel güçlendireyim ben şunları. Neyse. Güçlen güçlen. Bunu güçlendiremiyorum. Daha güçlendirme zamanı gelmemiş. Videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu tarz oyun videoları ve Wildcraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz ve bay bay.